Bu sohbetimin konusu tagayyür ve fesat dönemi Osmanlı padişahlarının en sembol isimlerinden biri olan Genç Osman. Bu sohbeti hazırlarken en çok Halil İnalcık'ın Devleti Aliye adlı kitabının ikinci cildinden yararlandım. Ve Halil İnalcık da bu bölümde dönemin görgü tanıklarından Hüseyin Tuğgi'nin İbret Nüma adlı eserinden yararlanmıştır. Ben bu kitaptan yola çıkarak olayları kısaca özetleyeceğim ve Osmanlı için bazı tespitlerde bulunacağım. Öncelikle İkinci Osman, namı diğer Genç Osman, bin altı yüz on sekizde tahta çıktı ve bin altı yüz yirmi ikide çok acı bir şekilde hem tahtını hem hayatını kaybetti. dört yıl dört ay iktidarda kaldı. Birinci Ahmet'in oğullarındandır ve bir kafes padişahıdır. Bu sohbette Osman'ı ölüme götüren son birkaç günlük olayları özetleyeceğim. on sekiz Mayıs bin altı yüz yirmi ikide Yeniçeriler ve Sipahi bölükleri, yani İstanbul'daki kapı kulları birlikte toplandı. Niçin toplandılar? Padişahın Kabe'ye gitmek, yani hacca gitmek bahanesiyle Anadolu'ya geçip kul yazacağını, yani asker toplayacağını Sekban ve Sarıcalardan duymuşlar. Bunu engellemek için, vazgeçirmek için toplandılar. Amaçları Osman'ı Anadolu'ya gitmekten vazgeçirmekti. Bazı görevliler hemen Osman'ı Üsküdar'a geçirmek istediler. Yani kaçırmak istediler saraydan. Sadrazam Dilaver Paşa ve Hünkâr Hocası meşhur Ömer Efendi padişahın Anadolu'ya geçmesini destekliyorlardı. Amaç gerçekten Anadolu'da kul yazıp, yani asker toplayıp İstanbul'daki devşirme kapı kulu hegemonyasına son vermekti. Şimdi günümüzde bazı Türkçü yazarlar, tarihçiler Osman'ı bir Türkçü padişah olarak görürler. İşte bu hareketinden dolayı, yani devşirme hegemonyasına son vermek için Anadolu'ya gidip Türk çocuklarından asker yazmak fikrinden dolayı Genç Osman'ı bir Türkçü padişah olarak görürler. Bu bence çok tartışılabilecek bir konudur. Üzerinde tartışabiliriz ama Osman'dan o günün şartlarında böyle çok büyük bir Türk şuuru beklemek, Türkçü bir şuur beklemek de haksızlık olur. Şimdi Yeniçeriler ile Genç Osman'ın arası zaten bozuk. Niçin bozuk? Genç Osman gençliğinin verdiği deneyimsizlikle ve o delikanlılıkla teftişlerinde aslında askerin gitmemesi gereken yerlerde meyhane gibi, yasakçı odalar gibi bir takım yerlerde gördüğü kapı kullarına çok ağır cezalar verdirmiştir. Birincisi bu. İkincisi, Hotin seferinde her Yeniçeri'ye dağıtılan bahşişi sonradan gelen Yeniçerilere dağıtılmamıştır. Onlar da bu nedenle Hotin seferinde gevşek davrandılar. Osman da Hotin seferi sırasında bu Yeniçeri belasından Osmanlı'yı kurtarmaya karar verdi. Padişah tahtı ve hazineleri Üsküdar'a geçirilirken bu hazırlıklar saraydaki bazı görevliler tarafından kul taifesine, yani Yeniçerilere ve sipahi bölüklerine haber verildi. Onlar da hemen Fatih Camii'nde toplanıp Sultanahmet Meydanı'na, yani At Meydanı'na geldiler. Tabii ki bu şekilde davranan kulların her zaman ilk işi ne olmuştur? Bu hareketlerini meşrulaştırmak olmuştur. Nasıl meşrulaştıracaklar? Hemen Şeyhülislam'a gidecekler ve ondan fetva alacaklar. Şeyhülislam'dan fetva almak hareketlerine meşruluk kazandıracak. Esad Efendi'ye gidiyorlar Şeyhülislam. İslam padişahını azdırıp hacca gitmesi farz değilken onu kandırıp hacca götürmeye çalışan, böylece fetret ve fitneye sebep olanlara ne lazım gelir sorusuna Şeyhülislam, yani müfti de deniyor, müfti, fitne uyduranlara Katil lazım gelir diye fetva veriyor. Bu esnada İstanbul'daki donanma erleri de isyancılara katılıyor. İsyancılar padişahın aklını çeldiğini iddia ettikleri, buna inandıkları hocası Ömer Efendi'yi arıyorlar, bulamıyorlar ve ertesi gün toplanmak üzere dağılıyorlar. Sadrazam ve Şeyhülislam Genç Osman'ı bu Anadolu'ya gitme meselesinden o esnada caydırmış bulunuyorlar. Ancak hocası Ömer Efendi Osman'ı buluyor ve onu hacca gitme konusunda ikna ediyor. Osmanlı tarihinde padişahları şehzadeliklerinde yetiştiren hocaların etkisi tartışılmazdır. Özellikle genç, deneyimsiz padişahlar kendisini yetiştiren hocaların etkisinde kalmışlar. Şimdi e, isyancıların fetva alıp katil için onay almaları üzerinde durulması gereken bir konudur. Şimdi isyan var, müftiye gidip fetva alıyorlar. Yani müftinin vermeme şansı var mı? Yani büyük oranda yoktur. Ancak asıl mesele bu fetvayı aldıktan sonra diyelim işte Osman'ı kışkırtanların katline fetva aldılar. İşte olaylar öylesine ilkel ve vahşi bir şekilde gelişiyor ki bu kişileri bizzat kendileri isyancılar parçalayarak öldürüyorlar. Bir hukuki açıdan bakarsak yani yanlışı olanın kadı mahkemesine yargılanması gerekir. Bu konu isyancıların halletmemesi gereken bir konu bana göre. Bu tarihimizin ibretlik sayfalarından biri. Bu tür olayları incelerken bu olaylar bizde nasıl olmuş? Aynı tarihlerde, aynı dönemde Avrupa'da, Rusya'da ya da Çin'de buna benzer hadiseler gelişmiş mi, olmuş mu diye araştırmak gerekir. İşte o zaman tarihimizle ilgili objektif bir sonuca varabiliriz. Bu konuyu özellikle belirtmek istiyorum. Osman Bu hacca gitme meselesini bir de dönemin günümüzde de çok saygı gören Mahmud Hüdayi Hazretlerine de sormuştur. Üsküdari Mahmud Efendi Hazretleri diye geçiyor kaynaklarda. Ona da sormuştur. O da bunun bir hükmü ilahi olduğunu belirtmiştir ve destek vermiştir Osman'ın hacca gitmesine. O esnada Şeyhülislam bir fetva yayınlıyor ve diyor ki padişahın hacca gitmesi farz değildir. Osman halkın desteğini almak, kurban kesmek gibi bir takım eylemler için Eyüp Sultan'a gidiyor ve Şeyhülislam'ın fetvası geldiğinde bunu kati bir şekilde reddediyor. Padişahların devlet işlerinde fetvaya başvurmaları, bunu başlatan Kanuni'dir ve Şeyhülislam'ı Ebu Suud Efendi'dir. Bunu ilk yapan budur. Hatta Yavuz Sultan Selim bir idam hükmünü eleştiren Zenbilli Ali Efendi'yi terslemiştir. Bu örfi bir meseledir, sen karışamazsın demiştir. Yani laik bir tutum belirlemiştir. Bu kötü gelenek bizde ne zaman başlamış? Kanuni ile başlamış. O tarihten sonra padişahlar devlet işlerinde Şeyhülislam'dan fetva alma geleneğini başlatmışlar. Aslında yaptıkları işe dini bir kılıf uydurmuşlar. Yaptıkları işi din kılıfının içine gizlemişler. Böyle desek daha doğru olur. Çünkü Şeyhülislamlar genel olarak padişahların istediği yönde fetvayı vermişlerdir. Osman ulemayı çağırıyor. Kulların maksadı nedir diye soruyor. Onlar da işte hacca gitmemesini ve hocası Ömer Efendi'nin sürgüne gönderilmesini tavsiye ediyorlar. Osman genç, delikanlı, mert, güçlü kuvvetli, gözü kara bir delikanlı. Bunları reddediyor. Kabul etmiyor bu şekilde bir pazarlığı. Gece bir söylenti yayılıyor İstanbul'da. Deniyor ki Osman bostancıları silahlandırıyor, saraya toplar yığmış ve isyancılar hemen toplanıp silahlanıyorlar ve çatışmaya hazırlanıyorlar. Yeniçeriler saraya saldırı hazırlığındayken İdam edilecekler listesine defterdar ile Kaymakam Paşa'yı da ekliyorlar. Şimdi olaylarla defterdarın ne alakası var diye merak edilebilir. Elbette yoktur. Ancak Osmanlı'da defterdarlık en riskli devlet görevlerinden biridir. Neden? Osmanlı'da haksız yere paşmaklık alan saray kadınları, haksız yere arpalık alan ulema, haksız yere has alan, dirlik alan paşalar, eğer vatansever, dürüst bir defterdar bütün bunları engellemeye çalışırsa, yolsuzlukları engellemeye çalışırsa, devletteki bir takım israfı önlemeye, devletin hazinesini düzeltmeye ve bir kuruşun hesabını sormaya kalkarsa hemen İstanbul'da kazan kaynıyor ve bu defterdar hedefe oturtuluyor. Genelde defterdarlar Yeniçeri isyanlarında kelleyi kaybederler. Çünkü işte Yeniçeri isyanının nedeni başka olabilir ama arada bizim rantımıza engel olan şu defterdarı da aradan çıkartalım diye Yeniçerileri kışkırtan devlet görevlileri, güçlü kimseler, imtiyazlı kimseler defterdarı da listeye aldırtırlar. Padişah bu defterdar ve Kaymakam Paşa'nın idamını da elbette reddediyor ve Yeniçerileri daha da kızdıracak bir hamle yapıyor. Yaşlılıktan dolayı sefere gitmeyen ve emekli oturak denen ve korucu şeklinde görev yapan, yani polis olan Yeniçerilerin bölüğünü kaldırmak istiyor. Bu Yeniçerileri daha da kızdırmıştır. Padişah bu esnada kritik bir adım atıyor ve isyancılara dini görevliler gönderiyor, şeyhleri gönderiyor, tarikat liderlerini gönderiyor. Aynı şeyi de Yeniçeriler yapmıştı. Onlar da Şeyhülislam'dan fetva almışlardı. Osman da çok saygın, o dönemin İstanbul'da çok saygı gören tarikat liderlerini isyancılara gönderiyor. Onlara öğütte bulunmalarını istiyor. Onlar da geri dönüp Osman'dan bu isyancılara kulak vermesini, inat etmemesini söylüyorlar. Osman, genç Osman daha da hiddetleniyor, gazaba geliyor. Sizden de bunun hesabı sorulur ve benzeri bir takım ithamlarla onları yanından kovuyor. İşte böylece çok hazin olayların artık başlamasına ramak kalmıştır. Yani bütün köprüler atılıyor, anlaşma, uzlaşma ümidi kalmıyor.